Kıyamet mi kopardı? Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Üstümüze gökten taş mı yağardı? Baba Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı. Al eline kızıl kına yakardı. Yar salınsa ben boyuna bakardım. Yüz görümlük beşi birlik takardı. Baba Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı. İki kültür birbirine uyardı. Gelin damat birbirini sayardı. İmam muhtar nikahımızı kıyardı. Baba Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı. Canım olaydı, canım olaydı.